Kıymetli hazirun, birbirimizin ayak ucuna bakarak saflarımızın sık ve düzgün olmasına dikkat edelim. Yüce Rabbimizin rahmeti, merhameti öncelikle musalla noktasında hazır bulunan merhum Deniz Beyefendi'nin ve sizleri cemaatimizin üzerine olsun. Yüce Mevlam kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve birazdan eda edeceğimiz cenaze namazını yüce katında kabul eylesin. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men şehidel cenazete hatta yusalla aleyha felehu qiradun ve men şehideha hatta tudfene felehu qiradani qile ve mel qiradani kal mislul cebeleynil azimeyn. Kıymetli hazirun, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okumuş olduğum hadisi şerifte şöyle buyuruyor. Kim bir cenazenin yanında namazı kılınıncaya kadar hazır bulunursa bir kırat, kim defin oluncaya kadar yanında bulunursa iki kırat sevap kazanır buyuruyor. Bunun üzerine sahabe-i kiramdan bir tanesi ya Resulallah kırat nedir diye soruyor. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki büyük dağdır buyuruyor. Yüce Mevlam cümlemize bu sevabı nail eylesin. Bir diğer hadisi şerifinde Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. Selam verdiğinde selamını almak, hastalandığında ziyaretine gitmek, vefat ettiğinde cenazesine katılmak, davet ettiğinde davetine icabet etmek ve aksırdığında yerhamukallah, Allah-u Teala Hazretleri sana rahmet etsin demesidir buyuruyor. Siz de Resulullah'ın bu beş emrinden bir tanesini ifa etmek üzere uzak yakın demeyip buralara kadar geldiniz. Allah-u Teala Hazretleri cümlenize razı olsun. Merhum Deniz Beyefendi de bu ahiret yolculuğuna çıkmadan evvel sevgili Peygamber Efendimizin "Üzkûrû emvâtekum bil hayr", ölülerinizi hayırla yad ediniz. Anınız emrine imtisalen siz sevenleri, dostları, akraba ve komşularından bir hüsnü şehadet, bir hak helalliği ve hayır dualarınızı bekliyor. Yakinen tanıyanları, bilenleri ve sevenleri olarak kendisini hal hayatında kemali sıhhatindeyken iyi bir insan, iyi bir komşu ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. O halde kendisi üzerinde bulunan gerek maddi, gerek manevi, gerek insani, gerek İslami, arkadaşlık, akrabalık, komşuluk, ahirete müteallik özellikle kul haklarınızı helal ediniz.
Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Allah rızası için canı gönülden helal ediniz. Helal olsun. Yüce Mevlam yapmış olduğunuz hüsnü şehadetlerinizi ve hak helalliklerinizi yüce dergahında kabul eylesin. Merhum Deniz Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Çıkmış olduğu bu ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlı eylesin. Geride bıraktıkları kederli idare efradına, yakınlarına, sevenlerine sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Bizlere de bu tablodan ibret alabilmeyi, kendisine layık kul, Habibine layıkıyla ümmet olabilmeyi ve son nefesimizde buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı, huzuruna çıkmayı cümlemize nasip eylesin. Buyurun cenaze namazı için beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu'nun rızası için namaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah Teala Hazretleri cümlenize razı olsun. Allah rahmet eylesin.